Kıymetli okuyucularım, bendeniz Adem Ergül, eğitim yöneticisi ve ilahiyatçıyım. Şahsiyet Dili ve Geliştiren Liderlik isimli kitabımız, kendine önem veren, kamil insan olma yolunda, güzel bir insan olma yolunda kendine değer veren kimseler için hazırlanmış küçük belki cisim olarak ama umarım içini değerli bulacağınız bir eser. Şahsiyet dilinin omurgası ne üzerine oturuyor? Bunu anlatıyor bu kitap. Söz dili değil, beden dili değil. Evet, bu her iki dilde önemli ama şahsiyet dili söz diline de beden diline de artı değer yükleyen bir başka dil. Bu dili konuşmak herkes için kolay değil. Bu dili konuşanların yetiştiren, geliştiren lider olduğu da bir gerçek. Öyleyse böylesi bir yolculukta umarım bizim de okuyucularımıza küçük bir katkımız olur ümidiyle hayırlı okumalar dilerim.